gider Ata efendi çekildi kahverengi Oturmuş yazı yazar o da Bülent efendi Oturmuş yazı yazar o da Bülent efendi Oh ağzınıza sağlık <laughs> Kurt dökmek sanıyorum aşağı yukarı böyle bir şey Bayağı bir döktük Gelin Hanım hanımefendiciğim kınanı hayırlı olsun Evet sağ olun Gelinler işte gelin acık mahsun alacak ya hani evleniyor ya buyursunlar. İsminizi bağışlarsanız efendim. Zeynep Deviren. Zaten Türkiye'de de adınız geçiyordu değil mi efendim? Evet. Zeynep evlensin. Allah'ım Allah her bir yani her ortamda illa şurada bir aa kına mı geldi kız az yapmışlar biraz daha. <laughs> mı kıyamışlar? kız yapmışlar. İlla dedikodu olacak mı yani? Hayır eksik oldu. Ne eksik oldu? Kına havası söyleyecektik söyleyemedik. Neyi <laughs> söyleyecekmiş şimdi eksik olmuş. Kına söylenmeden kına mı yakılırmış? Ah ne ay ah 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 ah. Olur mu bir şey şey? Ah. Hangi densiz <laughs> o? Sarı bir tane olan girmiş aralarına galiba ondan şu. Evet karıştı. Evet diyor bir, bir şey. de ya. Zeynep <laughs> <laughs> Hanım efendiciğim. <laughs> e, ee, damat beyimizin ismi nedir acaba? Bülent. Bülent. Evet. Nerede tanıştınız, nasıl tanıştınız da nasıl oldu da bu işte? Zaten akrabamdır kendisi. Neniz oluyor? Dayıoğlu sayılır dayı oldunuz Hı. öyle beraber büyüdünüz evet. ne zaman bakışlarındaki hinli Hı, ben bunu alacağımı fark ettiniz ya ben bana öyle oh. bana öyle başını eğip eğip öyle ki yapma ha, bakışırken iyiydi değil mi Bülentler evet, evet, ha, Tabii diyor ya bakışırken iyiydi böyle sorunca evet. şimdi söylemesi mi ki şey oldu <laughs> öyle annem öyle böyle bunlar ya canım. hiç Bakışmışlar etmişler, kaş göz yapmışlar, anlaşmışlar etmişler. Soruyoruz Sen de maşallah bütün hikayeyi baştan sona anlattın <laughs> ya. Efendim anne. Oğlanın annesi. Ha sen Bilalettin annesi mi? Evet ben evet. oğlanın annesiyim. Kaynana. Kaynanım. Dünyanın en rahat yeri bir kayınvalidenin kucağıdır. Bulabiliyorsanız kendi kaynananızın kucağı, bulamıyorsanız herhangi bir ama önemli olan kaynana kucağı. Ana kucağından daha mı kıymetlidir? En az ana kucağı kadar kıymetlidir. Çünkü o da hani ya severler hani hem gelinlerini hem damatlarını ekstradan bir severler. Bir okşasan anneciğim durma. Bir saç okşarlar ki böyle o bir şefkat bir <gülüyor> böyle <gülüyor> sanki <gülüyor> efendim annem. Dandini <laughs> <laughs> Sen kalk Bülent'i o kadar büyüt, dizlerinde büyüt. Canım. Gelsin elin kızı, elin kızı da değil gerçi akrabanız da. Değil, o da Alsın. Değil, o da benim kızım. Bu nasıl olmuş? Bülent size mi söyledi ki? Bize söyledi. Ne dedi? Anne ben... E... ben dedi seviyorum dedi. Zeynep'i seviyorum dedi. İsten dedi. İstedik. Babası vermedi. Kaçtılar. Siz kaçtınız mıydı? Biz mi? Kaçmadık biz. Yok, siz. siz, siz kendiniz. Biz kaçmadan efendim. evlendik Kaçmadan. Oğlan anası gibi durmuyorsun, kız anası gibi süzüm süzüm süzülüyorsun ya. Ben mi? E sen ya. Ya ben de kendim gurbetten gelince ne kadar olsa gelinim gelecek ama. İyi de gelin alıyorsun, acık havaya girsene. Olsun canım. Ha? Oğlu gidiyor diye mi? Olur mu öyle şey canım? Oğlu gidiyor diye üzülür mü anneler? Üzülür bazı. E, kız gidiyor Elin diye nasıl üzülür. Nasıl oluyor musun? gelin kızı da alıyor başka yere çalışmaya gidip varıyorlar canım. ne mi oturacaklar? Hayır evleri var yaptık evler oraya. Evet. Az bir müsaade eder misiniz ablacığım? annem. Kızım, Maşallah. Anne. Maşallah. Anne. Zeynep'in annesi. İsminiz anneciğim siz. Fatma Kızılışık. Fatma anne. Siz e, niye vermediniz e, kızı? Kalaycı mı? Kalaycı mı? Orada kalayladınız. Balkon, oğlum. balkondan <laughs> yollar kalaycı geliyor. Onu oğlan kalaycı. Evet. Sizin oğlan. Evet. Çok hünerdedir çocuklarım. Efendim? Nerededir çocuklarım. Öyle maşallah. Ya, ya geldim para. de güzel olmasa kaçırmazlardı. Oğlanlarım da güzel. Hızgın mısınız? E ne yapayım gari? Sevdik birbirimizi. İki dünür geçiniyoruz. İyi anlaştık. <laughs> i̇ki dünür bir olunca ha. samanlık seyran olurmuş. Gençler anlaşmış anlaşmamış. Kime ne yol? Kime ne? Dünürler anlaştık. Daha sonra meseleyi. Onlar anlaştı, Niye vermediniz anlaştım. kızı? Ne bileyim açık yaş ufak, açık daha dursun diyorduk. Kimin budurlar? yaşı ufak? Kızın yaşı ufak. Kaç yaşında? E 18 yaşında, ha 20 doldursun 25'i Aç da hizmet tutturun diyordum 20 ayağına. 20'yi doldursun 25'i doldursun ayağına. Açık hizmet tuttururum diyordum ayağına. Kime hizmet tutacak? Kendime hizmet tutturacaktım, kaç uvudu baksana. <laughs> <laughs> ne dedi? Peki dün çok anlaşıyorsun. E haklı bir yerde canım. Sen karnına 9 ay taşı besle, ya. büyüt, ateşlendir, sabaha ya, kadar ya. sirkeli sular yapardı. Tam kız anasına hizmet edecekmiş, kapmış kızı götürmüş sana hizmet edecek şimdi. İkisi mi giderler hizmet etmeye? Kötü mü yani? Kim ikisi bir gidecek? Damadınla kızı. Aman her gün götürecek sanki senin oğlun kızına. İstediği zaman götürebilir, dünürüm değil mi canım? Oldu bir de götürmeyeydi, yasak koyadınız vize o koyaydınız, Bir de gümrük bir şey uygulasaydınız. Oymam, ben öyle kaynanalardan değilim. Gömürlü yolların ikisinde, çalışın onların işinde görün diye. Yaşadın sen be anne. Yaşadım yavrum. Yaşadın Çok vallahi. iyiler Öyle tatlı bir dünya düşmüşsün. telefon ediveriyorsun hemen geliyorlar. E, tamam. Altlarına bir de araba alıvıdım. Kim alıvıdı? Damadın altına bir araba alıvıdım. Sen? Ben. Helal olsun. Sana şey gelip gitsin Öp kaynananın elini. Evet. Hemen evet. diyor. Sağ <laughs> Çok sağ ol Allah'ım. Ne? Olsun. Yala yala yala. Yalan tabii ya. Yalan tabii gerekirse Ay, ya. Sen kaç yaşında evlendin? Ben mi? 25 yaşındayım. Ben tam yerine geldi yaş evlendim de öyle. E sen niye 18'inde? işte ne oldu 50 kişi. Tam yaşımı doldurayım diye öyle geç kaldım ben. E Bekledim canım, yani. Gelenler kovdum gitti. Kendi yaşınızı Demen... beklemişsiniz de Heh. kızın yaşını niye beklemediniz? E oğlan ikisi sevmişler beklemediler. Ben ne diyeyim canım? Peki siz 25 yaşına kadar beklediniz. Bekledim. Gelenleri ismi... kendim kovdum ben. Nasıl kovdunuz efendim? Resmen kovdum ya. Yani. Ya falan ben mi dedim? Yani? Tabii tabii. tabii. Ya yani yani yaşım burada... gelmedi dedim. 25 Kapıdan yaşında. mı direkt? Herhalde yani. Kahve yapmadan? Kahve de vermedim. Yani. Beyinizin ismi neydi? İbrahim. İbrahim Bey'i mi beğendiniz? Evet. Onu zaten mi beğeniyordunuz? Yok estağfurullah. Onu beğenmedim. Sonradan tanıştık. Yabancı yani. O buradan, ben başka yerden. Ben aşağıdan Yenkür'den. Nerede görmüş sizi? Görmedi görmedi görücü sulu. Sen kaç yaşında evlendin annem? 19 yaşında evlendim. Peki sizin anneniz demedi mi kızım acık kalaydın hizmetimi göreydin demedi mi? Dedim ya dedim çok dedim ama söze bakmadı. Görücü sulu işte onu verdi. Anneniz verdi sizi. Ha benim mi? Aaa görücü sulu verdi canım anam. Benim elim değil hızımda dövmesin diye yakınıma vardım o yavrum. Dövmesin diye? Ha dövmesin dedi İki <laughs> teyze çocuğuz biz. Hiç <laughs> dövmesin sövmesin dedim biraz da etmesin dedim birbirimize vardık çok mutluyuz. Be bile demedi mi size? Hiç. çıkmaz mı? Hiç çıkmaz. Bir şey demez. Af ah, buyurun kılıbık mı? Kılıbık değil. Efendi bir adamdır. Efendiliği işte kılıbıktığını bazı yerlerde adı da efendilik. Değil, değil, çok iyi. Dönem. Efendilik çok oluyormuş güzel. yani. Tabii Yakalım mı kınanızı? Yakalım. <laughs> evet. Bu kaçma hadisesi nasıl oldu? Nasıl, nasıl kaçtınız siz? Ben kaçmak istemedim aslında ama. Yani zorla mı size? E, Tam olarak zorla değil ama. He. Çünkü evet. bir bağırsın, çağırsın. Yok öyle değil ya. Ay, Yarı gönüllü. He. Yarı gönüllü. E, gece mi kaçtınız, gündüz mü? Gündüz. Nereye kaçtınız? Çalıştığı bir yer vardı. Antalya'da. Oraya. Kaçtınız. Hı -hı. Sonra nasıl ikna ettiniz annenizi babanızı? Bayağı bir sonra ikna ettik yani. Zor oldu açık yani. Hazır mısın kınanın yakılmasına? Hazırım. Valla barışın. Ne kadar kızgın olursanız olun bu mürüvvet fırsatı bir daha elinize geçmeyebilir. Ölümlü dünya, üç günlük dünya. Ne olacak? Gene başladı orada. O ne oldu kız öyle yapmamış. <laughs> kaçmış mı kız onları? Kaçmışlar valla. Kaçırmışlar abi. gündüz kaçmışlar. Şaşırtmış mı? Kız küpe gündüz şaşırmış Bunlar. bunlar. Çalıştığı yere götürmüş. Ben de kaçtım. He? He? <laughs> Siz niye kaçıyorsunuz? Vermediler mi? Niye vermediler? vermediler. <laughs> sebep ne? Sebep yok. Nasıl sebep yok? Yok. Bir şey söylerler çocuğu beğenmedim der. Beğenmediler. Hali vakti yer. Neyini beğenmemişler? Vermediler. E siz nasıl kaçtınız? Ben de kaçtım. Kendiniz? Kendim. Tıpış tıpış. Tıpış tıpış. Şimdi ama kaynanaya istediği lafı söyleyebilir size kaynananız. Yok hiçbir şey. Ağzınızı yok. açıp gıkınız çıkamaz siz. Yok. Der ki tıpış tıpış kendi ayağınla gelmeyin yavrum der sana. Siz de hınk diye kalırsınız orada. <laughs> <olarak. gülüyor> Yok kalmam. Hadi yak yakalım kınasını bak. <laughs> Kaynalar taklalarını taksın altınlarını. Olur. Ondan sonra biz de kınamızı yakalım. Aa, hayır, kaynanadan bir bağışış isterler onu versin. Versin ver. Evet. Öyle mi? Öyle. Nasıl isterler kaynanadan bağışış? Elini açtırırlar şimdi ona. Gelin mi? Evet gelin Aman gelin elini. gelin zaten alacak bağışını canım. Alacak kına bağışış. Yak kına bize yok mu bağışış? Size olmaz. İlk evvel geline bağışını versin bir. Versin. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.